Seda o ne? Ne yazıyor üstünde?
Bulunmaz Kuyumculuk diye yazıyor.
Ha.
Bulunmaz Yayıncılık.
Bize gelmiş değil mi?
Evet, bize.
Bize gelmiş. Ha. Nereden gelmiş? Evet, aç sen işini boş ver, nereden geldi önemli değil. Merak ediyorum ne var içinde. Ya kuyumculukla ilgili bu kadar büyük bir paket gelemez ama ne var acaba içinde? Ne vardır?
Bilmiyorum.
Ne?
Ama gönderici ismi olarak yazılmamış.
Tamam, unutmuşlar, önemli değil.
Bulunmaz Kuyumculuk.
Ne, bir bak bakalım. Kitap mı, dergi mi acaba? Yani tiyatro dergisi mi, sahne dergisi mi? Oyun dergisi mi, Mimesis dergisi mi, Yeni Tiyatro dergisi mi? Bayağı merak ettim yani. Allah Allah. Bayağı heyecanlandım yani. Böyle zor da açılıyor. Bayağı sağlam yapmış. Yani işini sağlama bağlayan bir adam yollamış ama kim? Merak ettim. Bomba falan olmasın ha. Korkmuyorsun değil mi?
Yok, korkmuyorum.
Allah Allah. Kırmızı bir şey. Ne o? Aç bakayım. Ne yazıyor?
Yeni Tiyatro Dergisi.
Ha, Yeni Tiyatro dergisi. Ha, bize de geldi sonunda. Bugün ayın kaçı?
Bugün ayın 8'i.
8 Şubat'ta geldi. Neyse. Demek ki bize geç yolluyorlar. Ben de gidip kitapçılarda arayamam. Tamam. Sağ ol. Yani merak ettin mi dergiyi? Okuyacak mısın?
Tabii okuyacağım.
Aç bakalım bir tanesine. Bizimle ilgili bir haber var mı?
2.
Kapakta yazıyor mu Hilmi Bulunmaz falan diye bir şey?
Evet.
Bir dakika bakayım nerede yazıyor?
Hilmi. Altta.
Hilmi Bulunmaz diyor. Evet, güzel. Peki içinde kaçıncı sayfadaymış? Yazıyor mu?
Hayır. Ama buradan bulabiliriz. 34. sayfa.
34 iyi, İstanbul plakası. Ben de İstanbulluyum, iyi olur. Ha, fotoğrafım da var galiba. Allah Allah. Oo, fotoğraf da basmışlar. Ha, orada da fotoğraf var. İyi. Hilmi Bulunmaz'la beraat tartışmaları. 2. Kaç sayfa?
Hı.
4, 5 sayfa.
Bir sayfa.
Allah Allah. Böyle bu kadar fazla yer vereceğini sanmıyordum. Geçen sayıda da 6 sayfa vardı. Demek ki her sayı Hilmi Bulunmaz'la ne yazıyor?
Hilmi Bulunmaz'la Beraat Tartışmaları 2.
Güzel. Tamam. Peki senin ekleyeceğin bir şey var mı? İşimize devam edelim mi? Çünkü ekmeğimizi tiyatrodan kazanmıyoruz. İşimize bakalım. Tamam. Peki bugün 8 Şubat 2012 günlerden çarşamba. İyi günler. Saat yaklaşık 11.